Birincisini gerçekleştirdiğimiz ve Türk devletleri arasındaki yakın işbirliğine katkı sağlayacak bu toplantının ülkelerimiz ve Türk dünyası için güzel sonuçlara vesile olmasını temenni ediyorum. Coğrafya bilgisi ve haritalar tarih boyunca büyük bir öneme sahip olmuştur. Atalarımız tarihe güçlü devletler kurup geniş topraklarda hakimiyet sağlarken haritaları yalnızca stratejik bir yönetim aracı olarak kullanmakla kalmamış, aynı zamanda asker hareketlerin planlanmasında ve uygulanmasında da haritalardan büyük ölçüde faydalanmışlardır. Türk tarihi içindeki bu önemli yerinin bir yansıması olarak ülkemizdeki haritacılık çalışmaları yüz yirmi dokuz yıl önce modern anlamda bir teşkilata kavuşturulmuştur. Bugün harita teşkilatımız sahip olduğu teknik imkan kabiliyetleri ve modern altyapısı ile haritacılık alanında emsaller arasında seçkin bir konuma sahiptir. Dünyada yaşanan kritik gelişmeler, Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında birleşmemizin ne kadar önemli olduğunu bugün bir kez daha ortaya koymaktadır. Uluslararası alanda saygın bir teşkilat özelliğini haiz olan Türk Devletleri Teşkilatı'nın birçok alanda işbirliği sergilemesi sayesinde binlerce yıldır medeniyetin beşiği olan Türk coğrafyası, Türk dünyası yeniden bir çekim merkezi haline gelmiştir. Sayın Devlet Başkanlarımızın bu konuda ortaya koydukları stratejik vizyon ve kararlılık, özellikle her yıl düzenlenen Devlet Başkanları Zirvesi'nde uzlaşmaya vardıkları yeni uzlaşmalar, uzlaşma alanları, Türk dünyasının birlikteliğini ve gücünü giderek daha fazla pekiştirmektedir. Bizler de bu çerçevede teşkilatımızın kurumsal yapısını ve ilişkiler ağını güçlendirecek işbirliğimizi ve dayanışmamızı derinleştirecek adımlar atılmasına yönelik faaliyetlerimizi de icra ediyoruz. Bu toplantıda bunun önemli örneklerinden biridir. Coğrafi alandaki faaliyetler, ülkelerin gelişimi ve ilerlemesinde, keza hem iç hem de dış politikada ve politikaların belirlenmesinde güçlü ve bilinçli adımlar atılabilmesinde stratejik önemi haizdir. Biz de bu bilinçle çalışmalarımızı artan bir gayret ve çağın icap ettirdiği teknolojik imkanlardan faydalanmak suretiyle sürdürmekteyiz.
Öte yandan teknolojinin son süratle gelişip dönüşmesi, harita ve coğrafi bilginin üretimi ve sunumundaki baş döndürücü gelişmeler, ülkelerin birlikte çalışabilme olan gereksimi, yani ihtiyacı artırmaktadır. Bunun bilincinde olan Türk Devletleri Teşkilatımız, mevcut dayanışma alanlarına bir yenisini daha eklemek suretiyle ve bu amaçla bugün bu önemli adımı atmaktadır. Bu çerçevede Haritacılık Çalışma Grubu'nun kurulmasıyla hedeflerimiz, üye ülkeler arasında harita üretimine yönelik tecrübe aktarımı, karşılıklı eğitim ve danışmanlık hizmetlerinin verilmesi, müşterek harita üretim süreçleri için standartlar oluşturulması, Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde ele alınan projeler için ihtiyaç duyulan haritaların üretilmesi ve hazırlanması, haritacılığa ve coğrafi veri tabanına ilişkin ortak projelerin hayata geçirilmesi, kurumların ürettiği verilerin ve haritaların karşılıklı olarak değişiminin sağlanmasıdır. Zira biliyoruz ki Türk Devletleri Teşkilatımız sadece siyasi ve ekonomik çıkar birliklerinin ötesinde büyük bir kardeşliğin oluşumudur ve birlikteliğidir. Bu çerçevede Türkiye'nin Milli Haritacılık Kurumu olan Harita Genel Müdürlüğümüzde köklü tecrübesiyle tüm birikimini Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkelere sağlamaktan ve aynı şekilde Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkelerin haritacılık alanındaki birikimlerinden, çabalarından ve tecrübelerinden yararlanmaktan da büyük onur duyacaktır.
Sayın Sadi Jafarov'un teşriflerini arz ederim.
Türk devletleri arasındaki işbirliğini siyaset, ekonomi, enerji, ulaştırma, turizm, eğitim, yargı, kültür, gençlik, spor ve daha birçok alanda olmak üzere otuzdan fazla önemli konuda pekiştirme çabalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Bugünkü toplantı hem askeri hem de sivil harita kurumlarının temsilcilerini bir araya getiriyor. Bu özel platformun kardeş ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin geliştirilmesinde önemli bir köprü vazifesi göreceğine yürekten inanıyorum. Bugünkü toplantımızın ve sonuçlarının Türk devletleri arasında tarihi bir köprü kurarak bu alanda gelecekte verimli bir işbirliğine vesile olacağına yürekten inanıyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Harita Genel Müdürü Tümgeneral Osman Alp'in teşriflerini arz ederim.
Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında yürütülen çalışmalara haritacılık alanında işbirliğini içeren yeni bir alanı eklemenin önemli bir eksikliği gidereceği değerlendirilmiştir. Bu kapsamda temelini yüz yüze yaptığımız bu toplantı vesilesiyle birlikte atacağımız haritacılık çalışma grubuyla üye ülkeler arasında harita üretimine yönelik teknoloji transferi, tecrübe aktarımı, karşılıklı eğitim ve danışma hizmeti verilebilmesini, haritacılığın jeodezi, fotogrametri, kartografya, uzaktan algılama, sayısal haritacılık, mobil uygulamalar ve benzeri konularda ikili, çoklu ortak projelerin hayata geçirilmesini, müşterek harita üretim süreçleri için standartların oluşturulmasını, birçok konuda faaliyet gösteren Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde ele alınan projeler için ihtiyaç duyulan ortak haritaların yine ortaklaşa hazırlanmasını, Ortak Türk Alfabesi gibi çalışma grubu tarafından ortak Türk Dünyası haritası üretilmesini hedefliyoruz.
Kolay gelsin arkadaşlar.